İyi pazarlar, iyi hafta sonları. Sıcak bir pazar günü. Umarım herkes sağlıklı, huzurlu, ailesinin yanında güzel vakit geçiriyordur. Bu hafta 3 tane duyurum var. Onları saat severler dikkate alır diye düşünüyorum. Bir tanesi dün Erk abinin, Erk Koçak'ın yayınladığı bir video var. Orada ABT saat firmasının distribütörü olduğu Laco marka Alman üretimi saatler için bir kampanya kodu paylaştı kendi videosunda. Onu izleyip o kampanya kodu sayesinde %10 indirimli bu saatlere sahip olabilirsiniz. Ben de sahip olmayı istiyordum açıkçası ama fiyat aralıkları şu anda 15.000 ila işte 30.000 arasında değişiyor. Benim de şu anda öyle bir bütçem yok maalesef. Bu kampanya kodundan faydalanamayacağım. 3 Temmuz'a kadar geçerli. Ama güzel saatler, otomatik mekanizmalı, safir camlı, güzel pilot saatleri yapan bir firma Laco. Sizler bundan faydalanabilirsiniz diye düşünüyorum. İkinci duyurum, Seiko yeni modellerini satışa çıkartacak. Türkiye sayfasından, Seiko Türkiye Instagram sayfasından bununla ilgili bir duyuru da yaptı. Hatta 4-5 tane farklı renk seçeneğiyle modellerden hangisini daha çok beğendiğiniz ya da tercih edeceğinizle ilgili bir postu da oldu. Onu da dikkate alabilirsiniz. Yani önümüzdeki günlerde Aydın Saat, Seiko'nun distribütörü Aydın Saat vasıtasıyla yeni Seiko modelleri de Türkiye'ye gelecektir. Bunları da takipte kalabilirsiniz Seiko saat severler olarak. Üçüncü duyurumda Casio'larla ilgili. Casio'larda Ersa Saat sürekli yeni modellerle bünyesindeki Casio saat çeşitliliğini arttırıyor. Fakat bunlarla ilgili ben bir duyuru görmedim. Sayfayı ziyaret ettikçe görüyorum. Siz de sayfasını ziyaret ederseniz, web sayfasını distribütör olan Ersa Saat'in orada yeni gelenler sekmesinden Casio markalı saatleri filtreleyerek yeni gelen Casio modellerini görebilirsiniz. İçerinde gerçekten güzel ve ileride satın alacağım modeller var. Belki sizler benden daha önce satın alır, deneyimlerinizi yorumlarda benimle paylaşırsınız. Saat sektörüyle alakalı böyle 3 tane haber sizinle paylaştım bu hafta. Önemli olan aynı sevgiyi, aynı tutkuyu paylaşabilmek. Dolayısıyla saat konusuna gönül veren herkesin, bu konuda yayın yapan herkesin ben takipçisiyim. Sizler de takip edebilirsiniz. Geçen hafta yorumlarda bana mesela Mert Kalafat bir saatimle ilgili bir yorum yazdı. Ben kendisini yıllardır parfümle ilgili incelemelerinden tanıyorum ama şu anda o da saatlerle ilgili çok profesyonel anlamda incelemeler yapıyor.
O anlamda da mutlu oldum tabii ki takipçisi çok olan 4-5 yıldır benim takip ettiğim bir YouTube yayıncısının bana yorum yapması beni yüreklendirdi, cesaretlendirdi. Kendisine teşekkür ediyorum. Kendisinin sayfasında YouTube kanalını da takip edebilirsiniz. Bir de Doruk var. Doruk Ünlü bence en kaliteli saatlerle ilgili yayınları yapan YouTube sayfalarından, kanallarından biri. Ben kendisini çok severek takip ediyorum. Hem işte beyefendiliği, hem tarzı, hem kalitesi, hem yaşamla ilgili olarak bana sunduğu şeyler çok paralel ve çok hitap ediyor. Biraz daha lüks segmentte saatler tanıtıyor veya üretim açısından özel nitelikler taşıyan saatleri tanıtıyor. Fuarları geziyor. Geçtiğimiz hafta içinde kendisi evlendi. Ben Instagram sayfasından tebrik ettim. Herhangi bir tanışıklığımız yok. Sadece takipçisiyim ben de. Kendisi de teşekkürlerini iletti. Şimdi bir de buradan tebrik ediyor. Mutluluklar diliyorum kendisine. Bu hafta benim tanıtacağım saate, paylaşacağım saate geçersek uzun haftalardır uygun fiyatlı satın aldığım Casio modellerini size tanıtıyordum. Bu hafta ise bir Seiko modelini tanıtacağım. 2019 yılı üretimi olan bir Seiko SRPD67K1 modeli. Samsun, Rize, Pakistan, Diyarbakır 67, Kastamonu 1 modeli olarak da kodlayayım model kodunu. 2019 yılında söylediğim gibi üretimi yapılan bir saat. Eski Seiko 5 serisinin bir saati. Diver tasarıma sahip bir saat. Evet, saati şöyle yakından göstereyim size. Böyle gördüğünüz gibi 5 sarıya yakın bir kadrana sahip, gölgeli bir sarı aslında, bej bir kadran. Etrafında siyah bir tek tarafa döner bezeli olan ki bu tek tarafa döner bezel diver saatlerin güvenilirliği açısından önemli bir özelliktir. Bir saat. Saat şöyle arka kapağını gösterirsem size otomatik bir saat ve arka kapağı şeffaf cam. Burada mekanizmayı görebiliyorsunuz.
Bunun dışında saatin 12 yönünde Seiko 5 logosu ve 6 yönünde de ince bir otomatik yazısı var. Saatin 3 yönünde bir tarih ve gün penceresi var. Haftanın hangi gününde olduğunuzu ve ayın hangi gününde olduğunuzu gösteren bir day date saat. Saat 4 yönünde vidalı bir kurma ve ayar kolu mevcut. Diver saatlerdeki bu vidalı kurma kolu da oldukça önemli. Saatin suya dayanıklılığı, su geçirmezliği açısından. Bu saat 100 metre bir su geçirmezlik sunuyor. Saatin çapı 42,5 mm, yüksekliği de yaklaşık 13,4 mm civarında bir yüksekliği, yani kalınlığı var. İnce bir saat sayılmaz. Şöyle döndüreyim, yakınlaştırayım size. Belki rotorun hareketini, mekanizmayı buradan görebilirsiniz. Bu saatin bir diğer şöyle yandan bir de kalınlığını göstereyim size saatin. Saat 4 yönündeki kurma kolu. Şöyle gösterirsem de bezel aslında şöyle yandan oldukça şık, güzel bir bezel ve işçilik var bu saatte. Saat paslanmaz çelik, yuvarlak kasalı bir saat. Saniye kollarını göreceğiniz gibi aynen saatin kadranındaki bej renkli saniye ve yelkovan ve akrep kolu var. Saniyesi oldukça güzel bir akışla ilerliyor. Hasır kordona sahip bir saat. 20 milimetre hasır kordona sahip ve şöyle göstereyim size. Tokası dahil paslanmaz çelik ve kilitli bir tokaya sahip. Bu saatle ilgili bir de şöyle bileğime takayım. Eleştirebileceğim tek şey arkadaşlar, hasır kordon 20 milimetre bana açıkçası biraz kalın geliyor ya da en azından hasır kordonun biraz başladıktan sonra incelerek gelmesini tercih ederdim. Şöyle göstereyim size bileğimde. Bir de döndüreyim, şu tik sesini de duyun. Şöyle yakınlaştırayım hatta mikrofona. Evet, oldukça güzel bir bezelin dönüşündeki klik sesi var. Şöyle elimi cebime sokayım. Saatin bileğimdeki duruşunu görün. Bu 20 milimetrelik hasır kordonun dediğim gibi başlangıç noktasından en azından bitiş noktasına yakın bir şekilde hafifçe daralıp 20 ile başlayıp 18'de 19'da bitirmesini isterdim. Böylece bence daha şık bir görünüm olurdu. Ama onun dışında hasır bilezik oldukça şık görünüyor. Farklı şekilde bunu NATO kayışla da kombinleyebilirsiniz. Silikonla da olur. Deri kayışla da olur. Farklı şekilde kombinleyebilirsiniz bu saati. Her açıdan oldukça şık ve güzel bir saat. Saatin ben tabii 2019 yılı üretimi, muhtemelen o yıllarda satın aldım. Çünkü çok uzun süredir kullanmadığım, koleksiyonumda olan bir saatti. Saat tanıtmak için çıkarttığımda saat otomatik olduğu için hemen harekete geçti. Otomatik saatlerin en güzel, en avantajlı yanlarından biri bu. Ondan sonra saati kurdum, zamanını ayarladım ve bugün de işte size tanıtımını yapıyorum. Eleştirebileceğim bir diğer nokta, Seiko bu saatinde safir cam kullanmamış, hardlex cam kullanmış. Bugün saatin fiyat aralığı en düşük bulabildiğim saat 21 bin lira civarında bu saat. Koyarım ben videoya o en düşük fiyatın fotoğrafını. Farklı renkleri mevcut. Farklı renkler, renk seçeneği siyahta 12 bin liraya kadar düşüyor. Bu saatin siyahı da var bende. Ama bunun yanında mavi, yeşil ve bordo olan renk seçenekleri de var. Onların görüntüsünü de ben tekrar videonun içerisine koyacağım. Ben siyah ve bu rengi tercih etmiştim. Yani muhtemelen o saatin siyahını elden çıkartabilirim. Çıkartma sebebim de başka bu şekilde diver siyah kadranlı saatlerim var. Saatin bu modelde bendeyken aynı modelden iki tane saat olması çok anlamlı gelmiyor. Bunun dışında çelik, paslanmaz çelik bir saat. Onun dışında size saatle ilgili söyleyebileceğim pek fazla şey yok. Bej bir kadran var. Yani indisleri, fosforları bu saatlerin oldukça güzel. Karanlıkta onu da size göstermeye, videoyu çekip göstermeye çalışırım. Yani bu saatteki en önemli özelliklerden biri, şöyle göreceksiniz. İndisler de yuvarlak ve çubuk indisler de aynı şekilde saatin kadran renginde. Dolayısıyla dışarıdaki siyah bezel dışında saatin <coughs> tasarımını, sadeliğini bozacak hiçbir şey yok. Umarım bu saati beğenmişsinizdir. Umarım sizler de sahip olmak istediğiniz saatler hakkında benim koleksiyonum sizlere yardımcı oluyor ve fikir veriyordur. Ben izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.